Neler oluyor? Yani inşallah iyi şeyler olacak. İyi şeyler olması için mücadele devam ediyoruz. Ee, bugünün güzel haberi yirmi iki Temmuz'da Antalya Moskova T K iki yüz on iki nolu uçak başladı. İnşallah bu charter'larda yansır. İlk fırsatta ya da ilk en kısa zamanda charter'larda e, gelmeye başlayacak. İptal eden Türk kamu personel izinleriyle ilgili bugün yarın biraz daha düzelme olacağını düşünüyorum. En azından sezonun geri kalan kısmında bütün bu badireler, terör, darbe girişimi, her ne olursa olsun Türkiye kazandı diye düşünüyorum. Demokrasi kazandı diye düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte de en azından sezon sonuna kadar e, ülkede daha iyi turizm yapabilmek anlamında adına, daha iyi şeyler yapmak anlamında elimizden gelen bütün mücadeleyi göstereceğiz.
E, nedir şu anda sizdeki doluluk oranlarınız ve e, ileriye dönük bakış açısı, gelen rezervasyonlar?
Biz son dönemde çok fazla bir iptal yaşamadık. Evet, e, birkaç yerli turistten görevi ve izni iptal için ayrılanlar oldu. E, yurt dışına çok fazla iptal almadık. Şu an ağırlık Ukrayna, Türk ve e, Avrupa pazarı olmak üzere çalışmalarımız devam ediyor. yüzde yetmiş civarında bir doluluğumuz var. Bunu arttırmak için de e, çalışmalarımız devam ediyor. Yani işimiz pro, profesyonel, profesyonel bir işimiz turizm ama e, her şeyden önce bir şey var. E, bu ülke, bu vatan, bu cennet gibi vatanın kıymetini bilmemiz gerekiyor. E, dünyanın her yerini gezdim gördüm ama böyle bir coğrafya, böyle bir ülke yok. E, canım, canım kadar sevdiğim bu ülkeye sahip çıkmamız lazım. Turizm, diğer ekonomik konular, farklı sıkıntılar, bunların hepsi çözülebilir ama herkesin el ele verip e, şu Atatürk'ün kurduğu büyük cumhuriyete hep birlikte, hep beraber sahip çıkmalıyız. Siyasi görüşler, siyasi çıkarlar, adını ne koyarsanız koyun, her şeyin bir kenara bırakılıp bu ülkeye sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum.